Benimle önemli bir şey konuşmak istediğini söylemişti. Eğer ifademle ilgiliyse
Sinan burada olmadığına göre konuşacak bir şey yok bence.
ben onun aleyhinde ifade vermedim.
Anladım.
Evet, Sinan bir sürü hata, bir sürü yanlış yaptı. Ama seni öldürmek istemedi. Buna eminim. Ben sadece doğruyu söyledim. Eğer bu yüzden bana tavır alacaksan ilişkimizi gözden geçirmemiz gerekir.
Hayatım, ben buraya senin ifaden için gelmedim.
Bana kırılmadın mı?
Sinan umurumda bile değil. Bu gece benim için çok özel bir gece.
Neden?
Adama bak ya. Hem bana iftira atıyor, hem de gelmiş restoranda yemek yiyor.
Sinan tamam abi sakin ol. Bak en nihayetinde onun da sevgilisinin restoranı olabilir yani. Sakin.
Bu gece benim için çok özel. Çünkü sevdiğim kadından ölene kadar benimle birlikte olmasını isteyeceğim. Benimle evlenir misin?